Hain ve fesatçı Yahudi'ye son darbe. Hayber'in Fethi. Hicri 7. yıl. Müslümanlarla Mekkeli müşrikler arasında yapılan Hudeybiye muahedesini, görünüşteki durumuyla İslam cephesinin kuvvetsizliğine hamleden münafıkların bu tavrına Hayber Yahudileri de katılmıştı. Bir müddet sonra da daha önce sürülen Yahudi kabilelerinden aralarına sığınmış olanların da körüklemesiyle Hayber'de büyük bir fesat ocağı tutuştu. Onlara Gatafan kabilesi de dahil olunca hep birlikte kötü niyetlerini fiile dökmek için harekete geçtiler. Medine'ye bir ordu göndermeyi planladılar. Yahudilerin bu tavrı üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ashabtan Abdullah bin Revaha'yı barış için Hayber'e gönderdi. Ancak gelen red cevabı karşısında ashabına Hayber gazasına çıkılacağını ilanla, bizimle ancak cihadı isteyenler gelsin buyurdu. Çünkü harp kaçınılmaz olmuştu. Diğer taraftan Medine, Hayber'le Mekke arasındaydı. Dolayısıyla ne zaman müşriklerle bir harp yapılsa, Hayber, Müslümanların arkasında büyük bir tehlike arz ediyordu. Emri peygamberi üzerine ashab-ı kiram hazeratı, seve seve bu sefer davetine icabet ettiler. Ancak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabını bir yandan cihada çağırırken, diğer taraftan Hudeybiye'de bulunmayanları orduya kabul etmedi. Çünkü daha önceki harplerde aralarında ganimet maksadıyla sızan münafıkların en zor anlarda yaptıkları ihanetler, iman ordusu için çok yıpratıcı olmuştu. Şimdi de aynı kimseler, zengin Yahudilerin gözleri kamaştıran servetlerinden pay alabilmek düşüncesiyle harbe iştirak etmek istiyorlardı. Bunun için Hudeybiye'de bulunanların dışındakilerden sadır olan harbe iştirak talebi geri çevrildi. Zaten Cenab-ı Hakk'ın emri de bu meyandaydı. Kullen tettebi'ûne. Ey Resulüm, onlara de ki, siz asla bizim peşimize düşmeyeceksiniz. El-Fetih 15. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ordusuyla hareket ettiğinde, her harpte olduğu gibi mübarek dilleri şu duayı terennüm ediyordu. Ya Rabbi, sen göklerin ve altındakilerin, yerlerin ve taşıdıklarının, şeytanların ve sapıttıklarının, rüzgarların ve savurduklarının Rabbisin. Allah'ım, biz senden bu beldenin ve ahalisinin iyiliğini istiyoruz. Şerlerinden de sana sığınıyoruz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ordu karargahını Gatafan ve Hayber arasında bulunan Raci'de kurdu. Böylece iki müttefikin birbirlerine yardım için birleşmelerini engellemiş oldu. Nitekim Hayber Yahudilerinin yardım istemesi üzerine harekete geçen Gatafanlılar, önlerinin kesilmiş olduğunu görünce korkarak geri döndüler. Böylece harbe tek başlarına girmek zorunda kalan Hayber Yahudileri de kalelerine kapanarak savaşmak zorunda kaldılar. Kuşatma günlerce sürdü. Müslümanların erzakları tükenmek üzereydi. Muharebe şartları iyice güçleşmişti. Bu esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yarın sancağımı öyle bir kimseye vereceğim ki, onun elleriyle Allah Hayber'in fethini ihsan buyuracak. O kimse Allah'ı ve Resulünü sever. Allah ve Resulü de onu sever. Ertesi gün sancağı vermek üzere Hazreti Ali radıyallahu anh'ı çağırttı. Gözleri ağrıdığından koluna girip getirdiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ali radıyallahu anh'ın bu durumunu görünce onun ağrıyan gözlerine okuyarak mübarek nefesleriyle üfledi. Allah'ın arslanı Hazreti Ali biiznillah şifa buldu. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona zırh giydirip sancağı vererek şöyle buyurdular. Ya Ali, haydi ilerle. Önce onları İslam'a davet et. Şayet bu davetinle bir kişi Müslüman olsa, bu sana kızıl develer verilmesinden daha hayırlıdır. O gün Yahudilerin en namlı harpçileri öldürüldü. Hayber fethedildi. Hayber'in 8 kalesi vardı. Bunlardan 2 tanesi hiç dövüşmeden kalelerini teslim ettiler. Böylece mucizat-ı peygamberi tahakkuk etti. Bu harpte Yahudiler 93 ölü, müminler de 15 şehit verdiler. Hayber zaferinden sonra Yahudiler kendi arazilerinde yarıcı olarak kalmak istediler. Bunun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün Yahudileri sürgün etmedi. Bu mümbit toprakları işleyip yıllık kazançlarının yarısını vermek üzere Yahudileri yarıcı olarak kabul etti. Öyle ki bu Yahudiler Hazreti Ömer devrine kadar bu hal üzere yerlerinde kaldılar. Hayber fethinin tamamlandığı sırada Habeşistan'ın 16 kişilik hicret kafilesi Hazreti Cafer'in başkanlığında Medine'ye dönmüşlerdi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hayber'e gittiğini öğrenince yollarına devam edip Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kavuştular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cafer'e önce yaratılış ve ahlak itibarıyla bana ne kadar benziyorsun buyurdular. Sonra Hazreti Cafer'in alnından öptüler ve Hayber'in fethiyle mi, Cafer'in gelişiyle mi sevineyim bilemiyorum buyurdular. Cafer radıyallahu anh bu iltifattan heyecanlandı, vecde geldi. Masum bir çocuk gibi sevincinden oynamaya başladı ve kendinden geçti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Cafer radıyallahu anh'ı bu halden men etmediler. Bu vecd hali bazı tarikatlerde sünnet-i takririye olarak kabul görmüş ve vecd haline bir gerekçe teşkil etmiştir. Mevlevilikteki zikirde vecd haline geldikten sonra başlayan sema hareketi de bu hadiseden mülhemdir. Şair, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin muhabbetiyle dolu bu vecd halinin sebebinden bir tanesini ne güzel terennüm eyler. Eyleyen uşşakı şeyda daima, talatindir ya Resulallah senin. Ya Resulallah, aşıkları mest edip deli divane eyleyen, elbette senin hakkın aynası olan ve üzerinde nurun lemean ettiği mübarek yüzünün eşsiz güzelliğidir. Bu arada Yahudiler, Müslümanlardan gördükleri insani muameleye rağmen hainliklerinden vazgeçmediler. Gizlice bir plan yaparak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi öldürmeye karar verdiler. Bedbaht Yahudi yürekleri henüz önceki cürümlerinin neticesi ortadayken, kendilerini diğer Yahudi kabileleri gibi sürgün etmeyip affeden Yüce Peygamber'e böyle bir ihanete tevessülle bir kere daha ne kadar rezil bir millet olduklarını gösterdiler. Bu sinsi ihaneti gerçekleştirmek için Yahudi başkanlarından Haris'in kızı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi ashabıyla birlikte yemeğe davet etti. Önlerine de kızarmış zehirli bir et koydu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk lokmayı mübarek ağızlarına alır almaz onu çıkararak ashaba, "Bana bu etin zehirli olduğu bildirildi, sakın yemeyiniz" buyurdular. Ancak ashabtan Bişr bin Bera, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemeğe başlaması üzerine etten bir parça almış, Hazreti Peygamber'in ikazı sadır olmadan evvel çiğneyip yutmuş bulunuyordu. Onun dışındakiler yemeğe el sürmemişlerdi. Çok geçmeden ihaneti yapan kadın yakalanıp Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirildi.
Kadın bir yandan cürmünü itiraf ederken, diğer taraftan şahit olduğu mucizenin tesiriyle iman ederek pişmanlığını dile getirdi. Af talep etti. Alemlere rahmet olarak gönderilen yüce merhamet peygamberi de kendisine karşı yapılan bu suikasti affettiler. Bir müddet sonra ise Bişr bin Bera'nın ölmesi üzerine varisleri kısas istedi. Böylece Haris'in kızına aynı zehir içirilerek kısas yapıldı.